Yağmur başladıysa bir kere panik yapmayın. Doğru teknikle yağmurda sürüş sandığınız kadar tehlikeli değildir. Ama yanlış refleksler en küçük hatayı bile kazaya çevirebilir. Peki yağmurda en büyük risk nedir? Yağmurda asıl tehlike suyun kendisi değil, yol ile lastik arasındaki tutunmanın azalmasıdır. Özellikle yağmurun ilk 15-20 dakikası en riskli zamanlardır. Çünkü asfaltın üzerindeki yağ, toz ve kir suyla karışır ve yol buz gibi kaygan hale gelir. Bu yüzden yağmur başlar başlamaz temkinli moda geçiyoruz arkadaşlar. Birinci konu gaz kontrolü. En kritik konudur. Yağmurda sürüşte kural net. Gazı asla ani açmayın. Gazı yumuşak, kademeli, tahmin edilebilir bir şekilde açıyoruz. Ani gaz eşittir arka lastiğin patinaj yapması. Patinaj ise kontrol kaybı demektir. Aslında gazı değil, motosikleti sakinleştiriyoruz. İkinci konu frenleme tekniği. Yağmurda fren yaparken reflekslerimizi değiştiriyoruz. Ön ve arka freni daha erken, daha uzun mesafede ve daha az baskıyla kullanıyoruz. Özellikle sert ön fren, panik freni veya yatık halde fren yapmıyoruz. Çünkü bunlar yağmurda kazaya davetiyedir arkadaşlar. Motosikletinizde ABS varsa bile nasıl olsa ABS var demiyoruz. Unutmayın ki ABS kurtarır ama fizik kurallarını yenemez. Üçüncü kurala gelirsek viraj alırken aman dikkat diyoruz. Yağmurda viraj sabır ister. Virajlara daha yavaş girin, motosikletinizi çok yatırmayın ve daha geniş bir çizgi ile dönüşlerinizi tamamlayın. Viraj içerisinde gaz açmalar, fren yapmalar ve ani yön değişimleri yapmayın. Unutmayın ki arkadaşlar, yağmurda hız değil denge kazandırır. Dördüncü kural, yol üzerindeki gizli tuzaklara dikkat edin. Islak zeminde bazı yüzeyler normal asfalt olmayabilir. Özellikle yol çizgileri, rögar kapakları, metal yüzeyler, köprü, viyadükler ve beyaz boyalı alanlara aman dikkat diyoruz. Bu bölgeler ıslakken cam gibi kaygandır. Mümkünse üzerinden dik ve gazsız geçin. Beşinci konu görüş ve takip mesafesi. Yağmurda sadece siz değil diğer sürücüler de zorlanır. Kaskınızın vizörü temiz ve pinlokunuz takılı olsun. Motorunuzun ön camı da temiz olsun arkadaşlar. Takip mesafelerimizi ise yağmurlu havalarda iki katına çıkarıyoruz. Unutmayın, yağmurda herkes geç fark eder ve geç durur. Yağmurda motosiklet sürmek cesaret değil, teknik işidir. Sakin gaz, yumuşak fren, temiz çizgi ve sabır. Bu Riders Guide'ı faydalı bulduysan abone olmayı ve paylaşmayı unutma. Bir